İzmir'den kaçırılarak İstanbul'a getirilen iş adamı için 15 milyon lira fidye istendi. Polis titiz bir çalışmayla iz sürdü. Bağcılar'daki bir adrese operasyon düzenledi ve iş adamı kurtarıldı. Fidye çetesi de çökertildi.
İş adamını kaçırıp şehir şehir gezdirdiler. 15 milyon lira fidye almayı beklerken karşılarında polisi buldular. İzmir'de yaşayan iki iş insanının arasında iddiaya göre alacak verecek meselesi vardı. Nasıl olduysa tahsilat için fidye çetesi görevlendirildi.
Fidyeciler korkunç bir plan yaptı. İşte o planın ilk adımı ise borçlu olduğu öne sürülen kişinin tekstilci iş insanı kardeşini kaçırmak oldu. O kaçırdıkları kişiyi bir araca bindirdiler. Yaklaşık 270 kilometre yol yapıp Bursa Karacabey'e gittiler.
Niyetleri izlerini kaybettirmekti.
İşte bu noktada planın ikinci adımı devreye girdi. Fidyecileri suç ortakları İstanbul'dan Bursa'ya gitmiş ve onları bekliyordu.
Araç değiştirildi, yola devam edildi.
Fidyecilerin son durağı İstanbul oldu. Kaçırdıkları iş insanıyla birlikte Bağcılar'daki işte bu siteye geldiler. İlk olarak araçlarıyla sitenin otoparkına girdiler. Ardından da araçlarından inip yürüyerek sitedeki daireye çıktılar.
Bu sırada iş adamının ailesi kayıp ihbarında bulunmuştu. Polis devreye girdi. Bağcılar'daki o adrese baskın düzenlendi. İş adamı sağ salim kurtarıldı. 5 şüpheliden 3'ü tutuklandı.